Arkadaşlar merhaba, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda ÖZDEBİR'in yapmış olduğu 4. Türkiye geneli deneme fizik çözümleriyle beraberiz TYT kısmını. Toplamda 7 sorumuz var. Birinci sorumuzdan başlayabiliriz. Birinci sorumuzda sıcaklığı 23 santigrat derece olan bir odada yeterince bekletilmiş ve kapağı sıkışmış bir cam kavanozun metal kapağını açmak için kavanozu aşağıdaki kaplarda bulunan sıvılardan hangisiyle şekilde verildiği gibi bir süre temas ettirmek gerekir diyor. Camın genleşme katsayısının metalinkinden küçük olduğunu söylüyor. Yani kapağın genleşme katsayısı camdan daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. A şıkkına bakacak olursak ve şunu söyleyelim daha önce. Sıcaklığı 23 santigrat derece odada bir miktar bekletilmiş. Yeterince bekletilmiş. Demek ki kavanozun sıcaklığı 23 santigrat derece olacağını söyleyebiliriz. Ağız kısmı önemli benim için. A şıkkına bakıyorum. Ağız kısmı suyla temas etmediği için ne olacak? Herhangi bir genleşmeye ya da büzülmeye mal vermeyecek. Yani buradaki kapak ne olacak? Açılmama durumunu koruyacak. B şıkkına bakacak olursak eğer ikisi beraber sıcaklığı daha düşük olan bir sıvıya konulduğu zaman ikisi de büzülecek ama metalin genleşme katsayısı daha büyük olduğu için metal daha fazla küçülecek. Bu durumda ne olacak? Kapak iyice sıkışmış olacak. Gene açılmayacak. C şıkkına bakıyorum. Sıcaklığı 23 santigrat derece. Metal cam kavanozun sıcaklığı da başlangıçta 23 santigrat dereceydi. Ne olacak? Hiçbir değişiklik olmayacağını söyleyebiliriz. D şıkkıyla A şıkkı benzer özellik gösteriyor. Yine 60 santigrat derecelik sıvıya koyuyoruz. Cam genleşecek, daha çok büyüyecek de diyebiliriz. Ne olacak bu durumda? Kavanozun kapağının açılmama durumunu yine burada da koruması gerekiyor. Edirne'ye baktığımız zaman cam kavanoz ve ne oluyor? Kapak ikisi beraber 60 santigrat derecelik sıvının içerisine konuluyor. İkisi beraber genleşiyor ama kavanoz daha fazla genleştiği için, daha fazla büyüdüğü için ne olacak? Kapağı rahat bir şekilde açılacağını söyleyebiliriz. Cevabımız Edirne olur diyebiliriz. Evet dedikten sonra ikinci sorumuza bakalım. Küresel aynalarla ilgili hangileri doğrudur? Eğrilik yarıçapı odak uzaklığına eşittir. Şimdi küresel bir ayna dediğimiz zaman şöyle bir çizelim şöyle. Bunun ortasının aynanın ister tümsek olsun ister çukur olsun fark etmez. Yarıçapı bizim eğrilik yarıçapımızdır. Bu da benim aynamın merkezi oluyor. Merkezi olduğunu söyleyebiliyoruz. Merkezde odak noktasının iki katı, yani odak noktası da burası olduğunu söyleyebiliyoruz. O zaman eğrilik yarıçapı odak uzaklığına eşittir ifadesi yanlış olur. Odak uzaklığına değil merkeze eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Daha sonra ikiye bakalım. Odak ile merkez arasındaki uzaklık. Şuraya dikkat ederseniz eğer Biz genelde şuraya F diyoruz. Burası da merkeze de 2F de diyoruz. İki katı olduğu için. O zaman şurası da ne olacak? Odak noktası, odak uzaklığı olacak. Odak ile merkez arasındaki uzaklık, yani odak noktasının uzunluğu. Eğrilik yarıçapının yarısına eşittir. Evet, eğrilik yarıçapı bunun tamamına eşitti. Yarısı ne oluyor? Odak uzaklığı oluyor. Noktası değil, uzaklığı oluyor. Dikkat edin. Eğrilik yarıçapı arttıkça odak uzaklığı da artar. Evet, eğrilik yarıçapı arttıkça merkezimin uzunluğu artıyor. Merkezimin uzunluğu arttıkça da ne yapar? Odak uzaklığı da artacağını söyleyebiliyoruz. 2 ve 3 Denizli olarak karşımıza cevap gelir. Üçüncü sorumuzdan devam edelim. Düşey kesitleri ve verilen silindirik kapta birbirine karışmayan farklı öz kütleleri. Öz kütlelerimiz farklıymış. Burası önemli. İki sıvı aşağıdakilerden hangisi gibi dengede kalabilir diyor. Şimdi A şıkkına bakıyorum. Bakmadan önce şunu söylüyorum. Aynı seviyedeki aynı sıvıların sıvı basınçları birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman yani herhangi bir noktayı alırsak eğer şu noktayı aldım, şu noktayı ya da şurayı aldım. Şu nokta ile şu noktanın ne olacak? Sıvı basınçları birbirine eşit. Yükseklikleri aynı yükseklikte. Yoğunlukları da aynı olduğu için o zaman ne olması gerekiyor? Şu sadece mavi kısma bakıyorum. Burası oluyor. O zaman şuraya bakarsam eğer şu seviyeye yine mavi sıvı için bakıyorum. Sadece alttaki sıvı için bakmıyorum henüz. Bunun yüksekliği atıyorum H iken bunun yüksekliği daha fazla. 2H, 3H gibi bir şey olacak. Yüksekliği daha fazla ama aynı sıvı ne olacak? Böyle bir durum söz konusu olamaz. Aynı durum C'de de geçerli. Yüksekte bir sıvı var. Aynı sıvı seviyesinde olmaz. Böyle bir durum söz konusu olamaz. O zaman ne oldu? Adana, Denizli ve Edirne şıklar arasından bir tanesi olması gerekiyor. Şimdi Adana şıkkına bakalım. Mavi oluyor ama kahverengi kısma bakacak olursak, kahverengi sıvıya bakacak olursak eğer, mesela şu seviyeyi alırsak eğer biz şu seviyeyi aldım. Şu yükseklikle bu yükseklik aynı. Ama mesela şu D1 olsun, bu D2 olsun. D2'nin D1'lik yoğunluktan büyük olduğunu biliyorum. O zaman şu noktaların basınçları birbirine eşit olur mu? Olmaz. Şurası P1 olsun, şurası da P2 olsun. P1 için ne yapacağız? H çarpı D1 çarpı G yaparken P2 için H çarpı D2 çarpı G. D1 D2'den küçük olduğuna göre P1 de P2'den küçük olacak ama ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. O yüzden bu durumda söz konusu olamadı. Aynı şekilde E şıkkına bakalım. Şu seviyeye bakalım. Şuradaki sıvı, buradaki sıvı. Burası H iken burası H'tan daha fazla. Dikkat edersen eğer şu kısmın hem yüksekliği fazla hem de D'si fazla. Basınçlar birbirine eşit olabilir mi şu seviyelerin? Bunların basınçları birbirine eşit olamaz diyebiliriz. Ama D şıkkına bakacak olursak eğer şu seviyeyi aldım ben.
Ne yaptım? Şuraya P1 dedim. Şuraya P2 dedim. P1 ile P2'yi birbirine eşitlemek istiyorum. Şunun yüksekliği H iken bunun yüksekliği H'tan daha az. Ne olabilir? P1 için yapalım. H çarpı D1 çarpı G eşittir. Atıyorum bu da H üstü olsun. Çarpı D2 çarpı G. H büyüktür. H üstü ise D2'nin de D1'den büyük olması gerekiyor ki D2 D1'den büyük olduğunu zaten söylemiştik. O zaman ne olacak? Bu durum D şıkkı bu şekilde dengede kalabildiğini söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli olur. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Burcu ve Elif'in birer ellerinde 20 Newton ağırlığında çanta vardır diyor. Burcu ve Elif aynı merdiveni kullanarak çantaları 4 metre yükseklikteki birinci kata sabit hızla çıkartıyor. Buna göre sadece çantayı taşımak için gerekli olan niceliklerden hangileri hem Burcu hem de Elif için kesinlikle aynıdır diyor. Güç neydi? Güç eşittir yapılan iş bölü zaman. Şimdi şurada çıkış süresi var. Zamanla ilgili bana bir şey vermiyor. Bunu bilmiyorum. Ne kadar sürede aldığını bana söylemiyor. Çıkış süresini bilemiyorum. Kesinlik yok. Çıkış süresinde kesinlik yoksa o zaman güçte de kesinlik yoktur. Ama yapılan işte, iş neydi? Kuvvet çarpı yoldu. Aynı merdiveni kullanıyorlar. İkisi de 4 metre yükseğe çıkartılıyor. 10 Newton ağırlığındaki bir kuvvetim var etki tepkiden dolayı. O zaman ne oldu? Daha doğrusu şu formül F çarpı X formülü M çarpı G çarpı H formülüne dönüyor. Yapılan iş enerji değişimine eşitti. Sabit hızdan çıktığı için kinetik enerjisi değişmiyor. Yerden yukarı doğru çıktığı için de potansiyel enerjisi MGH kadar artıyor. M çarpı G benim ağırlığımdı. Ağırlıkları aynı, yükseklikleri de aynı. 10 çarpı 4'ten ikisi de ne yapıyor? 40 jüllük bir iş yaptığını söyleyebiliyoruz. O zaman işleri nedir? Kesinlikle ama kesinlikle birbirine eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet, geldik 5. soruya. X ortamından Y ortamına geçen doğrusal su dalgasının üstten görünümü şekildeki gibidir. Şimdi baktığın zaman X'ten Y'ye geçiyor ama Y ortamında ne yapıyor? Bir miktar geri kalıyor. Demek ki hızı azalıyor. Bak, dikkat edin, hızı azalıyor. O zaman buranın hızı nedir? Fazladır. Hız neye bağlıydı? Ortama bağlıydı. Ortamın derinliğine bağlıydı. Demek ki bunun hızı azalıyorsa o zaman bunun derinlik ne yapıyor? Azalıyor. Demek ki bunun derinliği daha fazla X, Y ortamına göre. Şimdi bakalım Y ortamının derinliği azalırsa ne olacak? Bu dalga biraz daha geç gidecek. O zaman ne olacak? Şu şekilde bir görünüme sebep olacak. Alfa açısı artar diyor. Alfa açısı gördüğünüz gibi artmıyor. Aksine azaldığını söyleyebiliyoruz. Birinci öncülümüz yanlış oldu.
Dalgaların Y ortamındaki dalga boyu X ortamındakinden büyüktür diyor. Ben şunu biliyorum. Dalga boyu eşittir hız bölü frekans. Frekans kaynağa bağlı. Aynı kaynak olduğu için frekansı sabit. O zaman ne olacak? Hızının büyük olduğu yerde dalga boyunun da büyük olduğunu söyleyebiliyorum. Nerede hızı büyüktü? X ortamındaki hızı daha büyüktü. O zaman X'teki dalga boyu Y'dekinden daha büyük olması gerekiyor ya da Y'deki daha küçük olması gerekiyor. Burada Y ortamındaki dalga boyu X ortamındakinden daha büyüktür diyor ama daha küçük olması gerekiyor dememiz lazım. İkinci öncülümüz de yanlış oldu. X ortamını Y ortamından daha derindir. Evet, derinlik arttığı için yani derinlik azaldığı için Y ortamında hızı da azalıyor. Bu da ne oluyor? X ortamının Y ortamından daha derin olduğunu, yani cevabın yalnız 3 Edirne olarak karşımıza geldiğini söyleyebiliyoruz. Evet, daha sonra 6. sorumuza bakalım. Eşit uzunluktaki K, L, M, N çubuklarının mıknatıs olup olmadığı bilinmemektedir. Sürtünmesiz yatay düzlemde çubuklardan eşit uzunluktaki O noktasında ilk hızsız olarak konulan bir çelik bilye şekildeki gibi hareketsiz kalıyormuş. Yalnız L çubuğu kaldırıldığında, yani şunun kaldırıldığını varsayalım. Hareket etmezken, bak, hareket etmiyormuş. Demek ki tam karşısındaki normalde ne yapması gerekiyor? Mıknatısların çelik bilyeyi çekmesi gerekiyor. N mıknatısının N'nin mıknatıs olduğunu varsayarsam eğer bunun aşağı doğru gelmesi gerekiyor. Gelmiyorsa demek ki N'nin mıknatıs olmadığını söyleyebiliyoruz. Bu o zaman N ne diyelim? Mıknatıs değil diyelim. Yalnız M çubuğu kaldırıldığında çelik bilyenin hareket ettiğini söylüyor bana. Bu da şu kaldırıldığında çelik bilye hareket ediyorsa bak L mıknatıs olup olmadığını bilmiyorum. L'yi kaldırdım. N'nin mıknatıs olmadığını biliyorum. Demek ki N mıknatıs değilse L de mıknatıs değil. Çünkü N mıknatıs olmadığını biliyorum. L'nin mıknatıs olduğunu varsayarsak bunun yukarı doğru çıkması gerekiyordu ilk durumda. Ama çıkmadığına göre L de mıknatıs değil. Demek ki cismi dengede tutan kimmiş? Sağa ya da sola gitmemesine M mıknatısmış, K da mıknatıs olduğunu söyleyebiliyoruz. Aslında L'nin kaldırılması, L kendi kendini de ele veriyor. Mıknatıs değilim diyor. Çünkü karşısındaki N mıknatıs olmadığı için L'nin de mıknatıs olmaması gerekiyor. Cismin dengede kalması için de K ve M'nin yani bolu seçeneğinin mıknatıs olması gerekiyor diyebiliyoruz. Dedikten sonra geldik son sorumuza. Ne diyor? Bir perde üzerindeki K noktasından D kadar dik uzaklığa, dik uzaklığı diyor. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Dik uzaklığa ışık şiddeti I olan bir kaynak yerleştirildiğinde K noktasının çevresindeki aydınlanma şiddeti E1 oluyormuş. Aydınlanma şiddetini biz şöyle buluyorduk. E eşittir neydi? I bölü D kare olduğunu söyleyebiliyoruz. D kadar uzakta ışık şiddetimiz de I'ymış. O zaman şuna E1 olduğunu söyleyebiliyoruz.
Yalnız ışık kaynağının şiddeti 2 katına çıkartılırsa, yani 2I yapılırsa, o zaman bu da E2'ymiş. Bu da ne olur? 2I bölü D kare olduğunu söyleyebiliyoruz. Aydınlanma şiddeti E2 oluyormuş. Yalnız uzaklık yarıya düşürülürse, dikkat edin, uzaklığı yarıya düşürdüğümüz zaman D karesi var. I bölü ne oluyor? D bölü 2'nin karesinden 4I bölü D kare olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu da bana neyi soruyor? Arasındaki ilişkiyi soruyor. Kat sayısı 4, kat sayısı 2 ve kat sayısı 1 olduğu için ne olur? Üçüncü aydınlanma şiddeti ne olur? Daha büyük olacak. Kimden? 2'den. O da 1'den büyük. Yani 3, 2, 1 cevabımız ne olur? Adana olarak karşımıza gelir dedikten sonra deneme sınavımızın 7 sorusunu da çözmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.